Arkadaşlar ben Tarık ve Shadow of the Tomb Raider'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bıçağımızı bileyledik orada. Hatta bıçağı bileyledikten sonra bir skill point daha gelmişti sanırım. Şu şeyi alalım ya, kaynakları gösteriyor falan dediği var ya, şu işte. Hayatta kalma içgüdüleri Lara hareket edene kadar sürer. Ve ormanda tek başına zorluk seviyesinde düşmanları, kaynakları ve nesneleri aydınlatır diyor. Bunu alalım. Kilidi açmak için sıralı bir beceri satın al. Ha, şuradan gitmemiz lazım. Tuzakları ortaya çıkar. Bu ne? Hayatta kalmak için kullanılan eserleri, antları, hazine sandıklarını, arşivci haritalarını ve kaşif çantalarını açığa çıkarın. Şimdi bu ne? Büyük kapasiteli mühimmat ve kaynak çantaları şimdi tüccarlardan satın alınabilir. Okla ilgili bir şeyler yapak diyeceğim de. Ya da şu ne? Görsel yardımı. Tam çekiş gücüne daha hızlı varın. Yüklü atış için gereken... Abi, oku kullanacağımız için bence bunu açalım. Sonra ne? Sıradaki silah yükseltme seviyesinin kilidini açar. Tamam. Şimdi bu bıçağımızla şunu bir kes abi. Bir şey tutuyor onu diyor. Bakalım şu tutuyor. Bunu da kestik mi? Olay bitmiştir. Malzemelerimizi alırız. Mezarımıza gideriz. Aha. Aha abi. Aç abi. Oh be. Yayıma sonunda kavuştum. Ayrı ayrı mı? Tırmanacağımız şeyler nerede?
Miguel? Where are you?
Gitti. Görüntü gitti abi. Bunlar ne? Şimdi arkadaşlar şu ağaçlardan tırmanıp o mezara gitmek istiyorum. Nasıl oraya gittik? Şuradan gitmiştik sanırım. Şöyle gitmiştik ya. Şu şekilde. Hop. Buradan da böyle. Koş abi. Yakınlarda mezar görevi var, araştır diyor. Hemen geldi. Şimdi gidiyoruz. Daha önce bu tarz görevler yapmadım. Nasılmış acaba merak ediyorum. Eksik mi? Lan buraya tırmanma mı lazımdı? Cık, abi. Şu kırılacak bir yer vardı ya. Ora neredeydi? Okla kırılacak bir yer vardı ya arkadaşlar. Neredeydi lan ora? Şura mıydı? Bura olabilir. Aynen öyle. Kır. Kırdık. Burada ne var ki? Ne oluyor lan? Bir saniye. Burada çok tuzak falan olabilir. Cart diye girmesin içimize derken var zaten. Bak ölmüşler bunlar gördüğünüz gibi. Bunlar gebermiş. Adam kafasına girmiş ya. Burada ne var acaba? Güzel soru. Bu bir kol mu? Ne oldu lan? Bakalım bir şuradan toplanacak bir şey var mı? Mantarımızı aldık. Abo, girdiğimiz yere bak. Çamurun içine giriyor ya. Acaba bu yol nereye gidecek? Derken tuzak var. Kes abi. Şu an oradan gitseydik hiç olmuştu. Biz paramparça olmuştuk yani. Şuradan tırmanılabiliyor mu? Niye tırmanamıyoruz lan? Orada bir yer var sanki ha. Bakın. Orada kesin net bir yer var. Neyse. Şuradan gidelim. İyi tüy bulduk. Bu neymiş? Baktı ama anlamadı herhalde. Şuraya bir gidelim. Allah! Tuzak olacağını düşündüm. Tuzak var mıdır diye tam dururken cart diye ucuz atlattık yani. Karşıya tırmanacağız büyük bir ihtimal. Lan biz nerelere, ne kadar derinmiş bu girdiğim yer yalnız. Buradan oranın yukarısına mı geldik? Burada bir simge var. Bu şey yakında gizli bir odayı tarif ediyor gibi görünüyor. Allah Allah. Öyle bir yer mi var? Gizli bir oda. Nerede acaba? Ha, diğer yerden çıktık. Şimdi biz Buradan mı girmiştik? O gizli odayı umarım buluruz. Şuradan gittik. Bu sefer buraya güzel. Aha, mezar. Lahiti bulduk arkadaşlar. İçinden şimdi çıkmasa da kendi. Bir de onunla uğraşmıyor. Yeni donanım kazandı. Akşam yıldızının botları. Ana kamptaki envanter menüsünden giyeceğiz onu. Büyük bir ihtimal bize ekstra bir şey sağlıyor olabilir. Hani hızlı koşma gibi falan. O tarz şeyler oluyor olabilir de. Bura nere abi? Biz buraya geldik de. Nerelere gidiyoruz lan biz? Oha. Daha da yukarısı mı var burada gerçekten? Lan gezdiğimiz yerlere bakar mısın? Şuna bak. Bura nereye gidiyor lan? Al işte. Ne işe yaradı şimdi bu? Ya ben sizin ağzınıza tüküreyim. Koş ya. Şimdi benim tırmanma aletini nereden bulacağım ben? Onu merak ediyorum. O tırmanma aletini almam lazım. Kim bilir nerede? Şuradaki eti alalım mı abi? Göreve derisini aldık. Şu ne lan? Bu da bir şey ya. Aha, iki şey daha aldık. Şimdi gidip şu kıyafeti bir giyelim. Kıyafeti nerede giyiyorduk? Kampta. Lan bizim kamp nerede lan? Şu ne abi? Bizim kamp nerede ya? Ha, şuradaymış. Kurbağaya bakıyor. Bak gene vuracaktı bana ha. Şimdi envanterden üretim yükseltmeleri. Silahları yükseltmek gerekli parçaları, kaynakları ve becerileri gerektirir. Envanterde bir silah seç ve yükseltme menüsüne erişmek için yükseltme butonuna tıkla. Yükseltme menüsünde mevcut olan yükseltmeyi seç ve onayla. Üstüne tıkla. Yükseltmeler otomatik olarak silaha uygulanır. Şimdi olimpik yay, yemin karın yayı. Oha bu ne lan böyle? Şimdi burada bu zaten iyi benim okum. Bu kötü. Bu çok daha iyi. Ha bu benim elimdeki buymuş zaten herhalde. Şundan buna geçtim. Aynen aynen. Çekiş hızı, atış hızı. Hasar düşük. Atış hızıyla çekiş hızı bayağı iyiymiş ha şunun. Tutuş süresi çok şey. Kıyafete gelelim abi. Ya şu kostümü giymeyelim mi? Ha, tam Indiana Jones'a döndük. Ha, oha çok iyiymiş ha. Nasıl yapmışlar? Şöyle güzel bir okçu şeyi yok mu ya? Okçuya yakışır. Abi bu yaratığın sesi ne ya? Başımı ağrıttı ha. Çok güzelmiş aslında. Bunu nasıl yapmışlar ya böyle? İp, çanta. Zaten bunlar var. Aa bak bu çok daha iyiymiş ha. Bizim normalde şu herhalde. Şu bayağı güzelmiş. Bunu sevdim. Botu nasıl giyeceğiz? Ben onu anlamadım. Bot yok herhalde. Üst beden. Ha, burada. Eşya yapmak için yeterli kaynak yok. Akşam yıldızının botlarını bir de yapıyoruz mu? Oho. Şuna bak. Bu ne ya? 2 tane kafa istiyor. 8 tane kumaş istiyor. Biz kostümü çıkardık bu arada oraya tıklayarak. Ha, tamam. Şu an daha iyi olduk. Güzel oldu yani. Fena değil. Şimdi bu ne lan? İçinde bir şey var onun. Evet bak ona baktı. Ona baktı. Onu kurtaracağız mı acaba? Bak ona bakıyor. Gördünüz mü? Vursam onu.
Aha vallahi düşürdük lan. Kuş varmış içinde. Okumuzu hani alıyorduk lan? Onu açmadık mı? Bir şeyler kazandık ama ne kazandık bilmiyorum. Şuradan bir gidelim. Ağacı da sök abi. Ben o şeyi gösterdim. Nerede hani? Oğlum bu ne oldu şimdi ya? Lan bu uçağı biz aşağı atmadık mı? <laughs> Burada duruyor. Şaka gibi. Bu bir bug herhalde. Çünkü burada durmaması lazım. Onun suyun içinde olması lazım. Yani biz gerçekten oradan mı gideceğiz? Oha. Karşıya ip çekeceğiz. Nereden çekeceğiz? Buradan çekeceğiz ve karşıya mı gideceğiz? Zangırt. Abi şu yaptığımız hareketlere bak. Çok heyecanlı. Bir düşsek zaten direkt öldük. Şurada Mikel. Aa, kan var lan yerde. Ne oluyor oğlum? Aa, ayakkabısı burada. Bir şey saldırmış mı? Lan herhalde. Ne saldır? Bir şey mi saldırmış? Ayakkabıları yok. Yani savaşmış bir şeyle adam. Daha sonra şey olmuş yani. Ölmüş. Ölüsünde bir şey götürmüş sanırım diye tahmin ediyorum. Koca ayak. Oğlum bir saniye, koca ayak mı? Bak öyle bir şey gelmesin ha karşımıza. Yoksa öyle bir şey mi gelecek? Koca ayak mı gelecek lan yoksa? Buradan gideceğiz herhalde. Aha, bir şey daha bulduk. Of, ne lan o? Oo, her yer kan olmuş. Ne lan o? Oha, bir saniye. Panter mi kaplan mı ne lan bu? Bununla savaşacağız değil mi ha? Oğlum dev, dev gibi lan, şuna bak. Arkamızda da mı var? Lan! Sık! Aa, okumuz düştü. Çabuk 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 al. Gittiler. Bir saniye, onlarla savaşacağız deme ya. Sadece okla mı bir de? Gerçekten sadece okla onlarla mı savaşacağım? Abi inanamıyorum. Ne oluyor lan? Oğlum. Çok tırsıyorum ya. Aha gidiyor. Bağırmayın lan. Jaguarlara halt et mi? Alt et. Abi nasıl yani, kaçacağım mı jaguarlardan? Abo. Lan nasıl halt edeceğim ben bunu? Bunlar da bakar mısın? Tribüne gelmiş oturmuş maç izliyorlar sanki. Abi ne yapacağım ben bunu, öldüremem ya. Oha. Ölmüyor lan bu.
Oğlum bu ne böyle? Senin ben ağzına sıçayım. Şuradan gidemiyoruz mu? Kaç lan! Aptal. Lan nasıl halt edeceğim ben bunu lan? Böyle bir dünya mı var ya? Abo! İkincisi de geldi. Lan geliyor. Senin ben ağzına sıçayım. Lan öleceğiz. Git lan. Öldü mü? Oh be, halt ettik. Bak bir daha mı geldi? Ya ağzına sıçayım senin. Aa, ok kalmadı. Hayır. Hayır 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 hayır. Geberin lan. Öldür. Kes boğazını. Oh be. Oğlum ne korktum lan. Şaka gibi. Diğeri ne oldu? Diğeri geldi oğlum. Lan. Kokluyor. Psikopat mısın oğlum sen? Manyak mıdır nedir? Onu alıp götürüyor bir de. Harbiden ya, bu neydi böyle ya? Bir an hiç bitmeyecek sandım. Üstümüz başımız rezil oldu zaten. Sert iniş. Şunları bari toplayak da ok yapalım ya. Karnını tutuyor. İyileştireyim bari ha. Oh be. Kendimize geldik valla. Bunları da bir toplayacağım. Bunu da topla abi. Aha bu ne? Bunu da al. Kumaş lazımdı zaten. Başka ne vardı abi? Topla. Topla abi. Şunu da topla. Nereden gideceğiz ya biz şimdi? Şuradan düştük herhalde buraya. Şuradan gideceğiz işte. Şunu da alayım. O maymunların tribünü var ya az önceki. Oh be. Aha. Uçağın bir parçası. Enkazın bir parçası diyor. Jona yok. Jona yok abi. Şundan toplayalım. Her tarafımız çamur oldu zaten ya. Ağaçlara tırmanmak için. Şöyle gidelim. Topla abi. Kumaş lazım zaten. Şimdi buradan Jack'in günlüğü. Neyse arkadaşlar, videoyu burada noktalandırıyorum bu güzel şelale eşliğinde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.